Güneş, Güneş koş gel, evimize örümcek girmiş. Bak orada dur, yaklaşma çok fazla. Burada, burada elime bak. Burada. Nasıl öldüreceğiz? Nasıl öldüreceğiz onu? Bir şey yapmamız lazım. Terlikle mi öldüreceksin? At bakayım, çok yaklaşma. At terliği. At. Ay yetişmedi, koltuğun üstüne attın kızım ya. Bak oynuyor, çok yaklaşma, seni yiyebilir. Seni ısırabilir anneciğim, gel bu tarafa. <gasps> Ne yapacağız ya? Git şu terliği de al bakayım. O terlikle de öldürmeye çalış. At bakalım üstüne. Burada burada kızım, bak bak orada. Ay önünde, evet orada orada. Güneş çok korkunç. <gasps> Nasıl öldüreceğiz biz bunu ya? Ver bakayım, bana ver bir terliği, ben öldürmeye çalışayım. <gasps> Nasıl öldüreceğiz biz bunu ya? Allah'ım hiç kımıldamıyordu. Acaba öldü mü Güneş? Atıyorum bak Güneş. Atıyorum. Sen şurada bekle, ben öyle atayım. Sen şurada dur. Atayım mı?
At.
Ay tam çok yaklaşma, üstüne zıplayabilir. Bak içinden geçtin ya. Nasıl geçtin üstünden kızım? Hadi ısırsaydı seni.
Anne.
Gel buraya gel, terlik atalım gel. Sen de diğer terliği al. Şuradan geç, şuradan geç. Heh. Sen de diğer... Gel gel, koş koş koş. <laughs> Hadi 1, 2, 3. Ay Güneş çok şükür öldü herhalde ya. Peçeteyi ver de alayım atayım peçeteyle. <gasps> Çok korkunçtu değil mi? Ay şu peçeteyle aldım. Bak bunun içinde Güneş. Bakmak ister misin? Yemek ister misin örümceği ha? Yemek, kaçma gel. <laughs> Gel sana yedireceğim bunu, gel. <laughs> Tamam koşma. <laughs> Nasıldı? Korkunç muydu?
Evet.
Bak hala elimde. Görmek ister misin? Görmek ister misin? <laughs> Tamam atıyorum ben bunu çöpe. Bir daha gelmez inşallah evimize ya.
Tamam.
Bunu götürüp çöpe atıyorum ben şimdi. Sen atma. Sen nasıl atacaksın? Elini ısırır senin. Ver ben atarım. Tamam götüreyim atayım bunu.